Geleceği tasarlayabilmek için bugün bir adım daha atacağız. Başaracağına inanıyorsan yolun yarısını geçtin demektir. Henry Ford. SolidWorks'te tasarım öğrenirken en kritik adım mükemmel olmaya çalışmak değil. Asıl önemli olan ilk adım atmaktır. Bir komut denemek, bir çizim yapmak veya küçük bir model tasarlamak bile seni düşündüğünden çok daha hızlı geliştirir. Her deneme seni bir önceki adımın üzerine taşır. Bugün attığım bu küçük adım ileride yapacağın tüm tasarımların temelini oluşturabilir. O zaman gelin bu inancı pratiğe dökelim. Birlikte zar modeli tasarlamaya başlayalım. Küçük bir zar modeli gibi görünse de öğretecekleri oldukça fazla olacak. Bir dikdörtgen çizerek işimize başlayalım. Köşe noktasıyla dikdörtgen komutunu elime alıyorum. Orijinden başlayarak dikdörtgen oluşturuyorum. Akıllı ölçümlendirme yardımıyla dikdörtgenimi ölçümlendirmeye başlıyorum. Bir kenarı on milimetre yeterli olacaktır. Şimdi dikdörtgenimize bir ilişki verelim ve dikdörtgenimizi bir kareye dönüştürelim. İki kenarımı seçiyorum ve eşit ilişkisi veriyorum. Artık dikdörtgenim bir kare oldu. Çizimimi kapatıyorum. Unsurlar sekmesinden ekstrüzyon ile katı oluşturma yardımıyla on milimetre kalınlık verdiğim dikdörtgenimi üç boyutta on milimetrelik bir kübe çeviriyorum. Şimdi bu tasarımımızın kenarlarını yumuşatalım. Radius komutunu elime alıyorum. üç ardışık kenarı seçiyorum ve yarıçapını da üç milimetre olarak belirliyorum. Kenarların keskinliğinden kurtulmuş olduk. Göründüğü gibi zar tasarımımızın bir kenarını oluşturduk. Diğer kenarları tek tek oluşturmak yerine sadece aynalama komutu ile diğer parçaları da çok rahat bir şekilde oluşturabiliriz ve zamandan kazanabiliriz. Bunun için aynalama komutunu elime alıyorum. Aynalama yüzü olarak tasarımın bir yüzünü seçiyorum ve aşağıda aynalanacak gövdeler kısmından tasarımımı seçiyorum ve tamam tuşuna basıyorum. Göründüğü gibi diğer köşeyi de sadece bir komut yardımıyla oluşturabildim. Zamandan kazandım. Şimdi bu yöntemle diğer yüzleri oluşturmaya devam edelim. Yine aynalama komutunu elime alıyorum. Aynalama yüzü düzlemi olarak aynalayacağım yüzü seçiyorum ve gövdeler kısmından tasarımımı seçiyorum ve tamam tuşuna basıyorum. Göründüğü gibi yine zamandan kazanarak tasarımın geri kalanını da oluşturabildim. Zar modelimin yarısı oluştu. Şimdi diğer yarısını da yine aynı yöntemle yapabilirim. Yine aynalama komutunu elime aldım. Aynalama yüzü olarak bu sefer alt kenarı seçtim. Gövdeler kısmından tasarımımı seçtim ve tamam tuşuna bastım. Zar modelimizin ana şablonu ortaya çıktı. Şimdi tasarımımıza kaldığımız yerden devam edelim. Zarın herhangi bir yüzüne sağ tıklıyorum, karşıma alıyorum ve çizim başlatıyorum. Şimdi merkez noktası ile dikdörtgen komutunu elime alıyorum. Çizim açtığım yerin ortasından başlayarak bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ve bu dikdörtgenimin yardımcı geometri olmasını istiyorum. Bunun için dikdörtgenime sağ tıklıyorum ve yardımcı geometriyi aktif ediyorum. Şimdi bu dikdörtgenimin ortalı olmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Gerekli ilişkileri tanımlayacağım. Hem yatayda hem dikeyde ortalı olması yeterli olacaktır. İki noktamı seçiyorum, orijinimi seçiyorum ve yatay ilişkisi veriyorum. Tamam diyorum. Yine aynı şekilde bu dikdörtgenin kare olmasını istiyorum. Bunun için bütün kenarlara eşit ilişkisi verebiliriz. İki kenarımı seçtim ve eşit ilişkisi verdim. Tamam dedim. Bu çizimimin dikeyde de ortalı olmasını istiyorum ve dikey ilişkisi veriyorum. Şimdi ölçümlendirelim. Akıllı ölçümlendirmeyi seçtim. Bir kenarını on milimetre olarak belirliyorum. İşimizi kolaylaştırmak için birkaç merkez çizgisi çizelim. Buraları aynalama çizgisi olarak kullanacağız. İlk çizgimi dikey, İkinci çizgimi ise yatay olarak değerlendireceğim. Şimdi daire komutuyla kenarlara birer daire çizelim. İlk dairemi çizdim. Ardından ölçümlendirelim. üç milimetre çapında olması yeterli olacaktır. Şimdi objelere aynala yardımıyla bu dairemizi çoğaltalım. Komutumu seçtim, dairemi seçtim, etrafında aynalayacağım çizgimi seçtim ve mouse'un sağ tuşu ya da tamam tuşuna bastım. Şimdi tekrar aynala komutunu elime alıyorum. İki dairemi seçtim. Etrafında aynalama olarak yatay çizgimi seçtim ve mouse'un sağ tuşuyla işlemimi tamamladım. Şimdi tekrar daire komutunu elime alıyorum. İki dairenin ortasına bir daire daha çiziyorum ve ilişki vermeye devam ediyorum. Ve şimdi bu dairemi diğer bütün dairelerimle eşit hale getirmem gerekiyor. O yüzden var olan dairemi seçtim, yeni çizdiğim dairemi seçtim ve eşitlik ilişkisi verdim. Tamam dedim. Tekrar aynala komutunu elime aldım. Son dairemi seçtim. Etrafında aynala diyerek dikey çizgimi seçtim ve mouse'un sağ tuşuyla işlemimi tamamladım. Son olarak merkeze de bir daire çizelim. Daire komutunu elime aldım. Merkezi seçtim. Bir daire çizdim. Tamam tuşuna bastım. Bu dairem de diğerleriyle eşit olmalı. Bunun için herhangi bir dairemi seçiyorum. Son dairemi seçiyorum. Eşitlik ilişkisi veriyorum. Tamam diyorum. Ve çizimimin tam tanımlı olmasına dikkat ediyorum. Şimdi bu çizimimizi bütün yüzeylere kullanacağımız için hepsini yardımcı geometriye dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü her yüzeyde farklı bir delik sayısı olacak. O yüzden bütün dairelerimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve hepsini yardımcı geometriye çeviriyorum. Aynı işlemleri diğer yüzeyleri tek tek yapmak yerine çizimin tamamını seçip sol üstteki SolidWorks yanındaki ok yardımıyla düzenle, kopyala diyerek var olan çizimi kopyalayabilirim. Şimdi çizimimi kapatıyorum. Şimdi başka bir yüzeye geçiyorum. Yüzeyi karşıma alıyorum. Çizim başlatıyorum ve Kontrol V ya da SolidWorks yanındaki ok, düzenle ve yapıştır sekmesinden çizimi hızlıca geri getirebilirim. Çizimimi taşıyorum. Ortaya referanslıyorum. Tabii kayanlar olacaktır. Onları da ayarlayabilirsiniz. Ama burada ilişkiler vermeye baştan başlamanız gerekiyor. Tüm çizimi çizmenize gerek kalmıyor ama. İlk başta ölçümlendirmelerimizi baştan yapalım. Kenar on milimetre. Zaten çizimimiz bir kareydi. Daire çapımız da üç milimetre. Şimdi tam tanımlı olmayanları kontrol edelim. Şimdi çapını belirlediğimiz daire ile diğer dairelere eşitlik ilişkisi verelim. Bütün dairelerimi seçtim. İlişkilerden eşitlik ilişkisi verdim. Tamam dedim. Ve çizimim tekrar tam tanımlı hale geldi. Çizimi tekrar kapattım. Bu çizimlerimi isimlendirebilirim. Mesela ilk çizimime zarın birinci yüzeyi olacağı için zar bir diyebilirim. İkinci yüzeye zar iki diyebilirim. Şimdi başka bir yüzeye geçelim.
Yüzeyi karşıma aldım. Çizim başlattım. Ve kontrol V yardımıyla kaydettiğim çizim şablonunu karşıma aldım. Onu ortaya taşıdım. Şimdi ölçümlendirmemizi yapalım. Çapımız üç milimetreydi. Tamam diyorum. Şimdi ilişki verelim. Bütün daireler eşitti. Eşitlik ilişkisi veriyorum. Tamam diyorum. Tekrar tam tanımlı hale geldi. Çizimimi kapatıyorum. Bu çizime de zar üç diyorum. Üçüncü yüzey olacağı için. Şimdi aynı yöntemle diğer yüzeylerimize de hızlıca aynı çizimleri tanımlayalım. Şimdi tüm yüzeylerimizde çizim şablonlarımız hazır. Şimdi zar bir çizimini tekrar açıyorum. Burada bir delik olmasını istiyorum. Zar yüzeyinde bir delik varsa ortada olur genelde. O yüzden ortadaki dairemi seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve yardımcı geometri özelliğini kaldırıyorum. Şimdi çizimi kapatmadan unsurlar sekmesine geçiyorum. Eğriler ve ayrım çizgisini seçiyorum. Çizim yüzeyimi seçiyorum ve tamam tuşuna basıyorum. Ardından arama komutuna kubbe komutunu yazıyorum. Kubbeyi seçiyorum. İçeride kalan dairemi seçiyorum. Biraz farklı bakalım. Yönümü ters çeviriyorum ve kalınlığını iki milimetre olarak belirliyorum. Ve tamam tuşuna basıyorum. Şimdi şu çizimimizi bir gizleyelim. Göründüğü gibi ilk deliğimiz oluştu. Bu zarın bir numaralı yüzeyi olacak. Şimdi diğerlerine aynı işlemi uygulayalım. Zar iki çizimini tekrar açıyorum. Burada iki delik oluşturacağız. Sol üst daire, sağ alt daire, sağ tıklıyorum ve yardımcı geometri özelliğini kaldırıyorum. Ardından çizimi kapatmadan unsurlar sekmesine giriyorum. Eğriler, ayrım çizgisi diyorum. Çizim yüzeyimi seçtim. Tamam dedim. Şimdi arama çubuğuna tekrar kubbe yazıyorum. Arat diyorum. Bu deliğimi oluşturmak için komutumu seçiyorum. Yardımcı geometriden çıkardığım iki dairemi seçiyorum. Yönümü ters çeviriyorum ve tamam tuşuna basıyorum. Ve çizimimi gizliyorum. Gördüğünüz gibi burada da iki delikli bir yüzey oluştu. Yani zarın ikinci yüzeyi. Aynı işlemleri diğer yüzeyler için hızlıca yapalım. Göründüğü gibi zarımızın bütün yüzeyleri oluştu. Altı yüzlü bir zar ortaya çıktı. Şimdi isterseniz bu zarımızı biraz renklendirelim. Kenarlarını farklı, zarın ana rengini farklı yapalım ki daha güzel gözüksün. Tabii bu keyfi bir seçimdir. Çizimimiz normalde burada tamamlanıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.